Terörist Ecevit Özgül, güvenlik güçlerimizi şehit eden bir alçak yakalandı. 32 yıldan beri hapisteydi, serbest bırakıldı. Terörist Azime Işık, Mavi Çarşı katliamının bir numaralı faili. Üstlendiği saldırıda 14 vatandaşımız diri diri yandı. 30 yıldır hapisteydi, serbest bırakıldı. Terörist Çetin Arkaş, Çetinkaya mağazası katliamının baş faili. Molotof kokteyli atarak 8'i kadın, 12 vatandaşımızı yakarak katletti. Yaptığı saldırıda şehit olanlardan birisi 2 yaşında bir bebekti. Serbest bırakıldı. Terörist Yakup Akkan, Hendek operasyonlarında yaptığı tuzakla 3 polisimizi şehit etti. Yaptığı bomba 21 askerimizin gazi olmasına sebep oldu. 2019 yılında yakalandı. 353 yıl 4 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. 2025 yılında inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. 2025 yılında bütün bu suçlardan beraat etti, serbest bırakılacak şimdi. Ve ne diyor biliyor musunuz bu terörist son mahkeme duruşmasında ne söylüyor biliyor musunuz? Diyor ki efendim diyor Sayın Bahçeli ve Erdoğan'ın başlattığı süreç bir barış sürecidir diyor. İşte televizyon kanallarında Türk milletine barış diye anlatılan süreç budur. Sevr de bir barıştı. Ama Türk milletinin ölüm fermanıydı. Bunların barış dediği Lozan'ın yok sayılması, 100 yıl sonra yeniden Serv'e geri dönülmesidir. Bunların barış dediği kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyen gençlerin kodese tıkılıp eli kanlı teröristlerin halaylarla serbest bırakılmasıdır. Bunların barış dediği PKK silah bırakıyor adı altında YPG'nin Suriye'de devlet kurmasıdır. Bunların barış dediği Türk milletinden çaldıkları umudun İmralı'da fotoğraf veren bir domuz sürüsüne hak görülmesidir. Bunların barış dediği anayasanın askıya alınması, milli ve üniter devletin yok sayılması, Türklüğün anayasadan çıkarılmasıdır. Bunun adı barış değil, gaflet ve delalet de değil, düpedüz ihanettir. Ama şunu bilin, Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Ve bu ikinci ihanet sürecini başınıza yıkacağız. Başınıza yıkacağız.